Evet arkadaşlar, Batu Caves'a geldim. Batu Caves'ı bilmeyenler için söyleyeyim. 42 metre 7 santim uzunluğunda Buda heykeli var ve arka tarafında da, yani yan tarafında da 272 basamaklı rengarenk merdiven var. İç tarafında da tabii ki tapınaklar var. Şimdi birazdan onu göstereceğim ama göstermeden önce bir şey söylemek istiyorum. Abi ben harbi var ya şanssız bedeviyim abi. Buraya kadar geldim. Buda'nın üstünü kapatmışlar. Heh, bak. Adamlar Buda'nın üstünü kapatmış abi. Görebiliyor musunuz? Yani inanılır gibi değil yani. Harbi inanılır gibi değil. Keşke anamdan kız da olsaydı. Harbi kız olsaydı, aşırı derecede kalabalık. Yemin ederim. İnsanların önünden geçmeyelim abi. Fotoğraf çekiniyorlar. Ya ben de video çekiyorum, ne olmuş yani. Abi şimdi ben eski bir soldier olaraktan kendime güveniyorum ve 272 basamağa çıkacağım abi. Umurumda bile değil. Bence çıkarım ya. Bence çıkarım diye düşünüyorum. 272 basamak nedir ki? Burası şey değil mi İstanbul Eminönü? He. Ya da şey, yıkılası Çevas nasıl da Aksaray Meydanı'na benziyor. Abi şu gördüğünüz tam şurada 272 adet merdiven var. Ve iç tarafında da üst tarafta da içinde tapınaklar varmış. Öyle söylüyorlar. Bilmiyorum. İlk defa geleceğim. Aa, burada monkey kardeş geziyor burada. İnşallah tepeme falan atlamaz lan. Abi sıkıntı. Isırır vallahi. Ama tabii ki de her tarafını gezeceğim. Ama önce şu 272 basamağa çıkayım. Şu an yorulmadan. Ondan sonra aşağıya indiğimde de geri kalan yerleri gezerim abi. Bakalım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben buraya geldim de şortla inşallah problem yapmazlar. Vallahi. Ve içeriye galiba yanlış hatırlamıyorum. Ay, topuklu ayakkabı terlikle falan girilmiyor diye yazmışlar da. Dur lan monkey. Abi her tarafta maymun var. Hah. Kucutmaya bak nasıl geziyor arada. Yıkılası maymun nasıl da şeye benziyor, şempanzeye. İlk defa maymun görüyorum bu arada. Her gün maymun görmüyoruz abi. Bizim memleketimizde maymun mu var anasını satayım. Ama o kadar kalabalık ki. Bakalım şimdi yukarıya 272 basamağa bir selam aleyküm diyeyim abi. Anan avradını. Abi o kadar kalabalık ki insanlar buradan çıkıyorlar. Ben de şorttan çıkayım bari. Evet. Soldan çıkıyorlar, sağdan iniyorlar. İşte abi medeniyet, medeniyet. Az daha milletin üstüne üstüne çıkacaktım. Ben çıkarım abi, hiç umurumda bile olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. 272 basamak he. Koyar mı lan bize? Biz 3 sene Kuzey İran dağlarında hopladık zıpladık.
Abi maymunu kaçırdılar ya sıpalar. Vallahi billahi hayatımızda ilk defa yakında maymun görecektik, kaçırdık. Arkam gözüküyor mu bilmiyorum ama bence çıkarım ya. Savaş çıktı. İç savaş. Bence çıkarım ya. Zaten yarısına kadar geldim. Aa baba. Hindistan cevizini almış gidiyor bak. Vay fıcıtma vay. Vallahi billahi. Tuhaf. Anam. Yoruldum ama belli etmiyorum. Çıkacağım. Az kaldı az. Az daha dayanmam lazım. Benden uzak dur. Az kaldı az. Çıkacağım. Bence bugün çıkarım ya. Şurada biraz soluklanayım. Abi çıkmasa mıydım acaba ya? Vallahi yoruldum. Harbi yoruldum. Yoruldum ama değdi. İnşallah içeriye gelince değer. Şöyle göstermek istiyorum abi ya. Çok güzel değil mi? Harika. Şurada bir monkey var. Tepede duruyor. Kime saldırsam diye bakıyor şimdi. Kaşınıyor lan bir de. Eşyalarıma falan çökerler diye korkuyorum abi. İnşallah üstüme falan atlamaz da bayılırım. Aşırı derecede yoruldum. Abi kızın şeyini aldı. Tacını aldı. <laughs> İşte dikkat edeceksin abi. Benim şapkamı falan almasalar bari. Vallahi. Ve işte başardım. 272 basamaklı tapınağa sonuna ulaştım abi. Harbi ulaştım. İnsanlar bile belki de buradan gözükmüyor yani. Şuradaki insan topluluğu çok nadir. Çok az gözüküyor. Ama ulaştım. Neyse. İçeri göstermeye devam. Abi girişi böyle bir şey. Tamam mı? Buradan giriyorsun. Yukarıdan su falan akıyor. Şöyle etrafı bir göstereyim abi.
He, doğal oluşummuş burası, öyle diyorlar. Zamanla sulardan vesaire aşıla aşıla bu hale gelmiş. Burada bir Buda heykeli var. Arkadaşlar burada genelde Hindistanlılar falan daha çok, çünkü onların taptığı bir Budaymış. Hemen şeyin ismine bakmak istiyorum. Buradaki Buda heykelinin ismini unuttum çünkü. Hemen şuradan onun abi her tarafta, evet, Murugan. Murugan heykeliymiş arkadaşlar. Buradaki heykelin ismi Murugan heykeliymiş ve Hindistanlılar için önemli bir yere sahipmiş Murugan. Öyle yazıyor, bilmiyorum. Onların yalancısıyım. Bir de ChatGPT'nin yalancısıyım. İçeride hediyelik eşyalar falan satıyorlar. İnsanlar tabii ki de fotoğraf falan çekiyor. Burada yukarıda şey falan var ama çok şey olduğu için gözükmüyor galiba kamerada. Şu içeride şurada bir tane Kızılderili'ye benzeyen bir Buda heykeli mi artık? Sembolü mü, öyle bir şey var ama ne olduğunu tam bilmiyorum. Şuradakilerde büyük bir ihtimal benim ilk dedelerimden olan insanlar benziyor. Yine aynı şekilde şu karşı tarafta da var. Ama abi hepsini göstereceğim. Tarihini falan bilmiyorum. Anını sanını da bilmiyorum. Ben sadece gezmeye geldim. İnsanlar buraya bir sürü şey yapıştırmış. Çıkartma falan yapıştırmışlar. Yani bilmiyorum. Bana biraz tuhaf geldi. Biraz enteresan geldi ama insanlar tabii ki de kendi tanrılarına tapmakta özgürler. Burada böyle bu da heykelleri var. Şu en baştaki, yani bilmiyorum yani, ağzı var. Şey, elleri falan var. Ağzında da fil hortumu gibi şeyler var ama ne olduğunu anlamadım. Bir de 2 3 4 tane kolu falan var. Burada deve kuşuna binmiş bir tanesi var. Yani tuhaf. Biri elinde saz çalıyor. Bu kesin bizden biri olabilir bu arada. Yani birinin elinde mızrak falan var. Tuhaf. Ama tabii herkesin dinine, görüşüne saygılıyız abi. Bize ne? Allah insanlara beyin vermiş araştır diye. Bunlar da buna tapıyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ortam şöyle abi. İçerisi, yukarısı. Ya bence çok güzel ya. Lan ne bağırıyorsun? Tanrı'yı rahatsız edeceksin. Şapşik. Abi içeride maymunlar falan var. Çok güzel ya. Burada su akıyor abi. Tepemize akar.
Şu kamerayı ben şöyle elime bir takayım abi de. Ne olur ne olmaz. Anana bak, daha ağzımı açmadan kafama su damladı. Aha, bir tane daha merdiven var. Lan acaba burayla beraber 272 mi? Vallahi ben bilmiyorum. Ben çıktım artık. Sayısını saymadım. Kim saydıysa helal olsun. Şimdi burayı da çıkacağım abi. Yine insanlar sol taraftan çıkıyor. Abi niye sol taraftan çıkıyorsunuz? Ne tuhaf ya. Neyse burayı da çıkalım abi. Burada da 50-60 kadar var herhalde. No problem. İnsanlar burada içeride tanrılarına dua falan ediyorlar. Enteresan. Ama iç açıcı. Yani insanın yeni yeni adetler, yeni yeni yerler görmesi gerçekten harika bir şey. Ha, benim açıkçası aşırı hoşuma gitti. Buraya da çıkalım. Yukarıda ne var onu da merak ediyorum. Göstereceğim abi. Ne var ne yok hepsini göstereceğim. Gezmeye geldik. Bakalım. Evet. Hemen abim duasını etti abi. İki elini birleştirdi. Şeyleri yaptı. Gördüğünüz gibi doğal oluşum abi. Burası yıllar öncesinden olmuş bir mağara. Suyla beraber, nemle beraber vesaire böyle yapılar ortaya çıkmış. Ama tabii ki de mükemmel. Yani benim bir de ilk deneyimim olduğu için böyle bir şey. O yüzden kendimde gerçekten gurur duyuyorum yani. Çoğu insan evinden dışarıya adım atamazken sen tek başına kalkıp başka bir ülkeye gidiyorsun. Ve akıyorsun yani. Anın tadını çıkarıyorsun. Şeyler yapıyorsun. Abi her tarafta küçük küçük maymunlar var. Burada yine bir Buda heykeli var. Yani insanlar burada hem dua ediyorlar hem de dediğim gibi ibadetlerini yerine getiriyorlar. Tabii çoğu kesim Hindistanlı. O yüzden gayet normal karşılamak gerekiyor bence. Şuradan çekebilir miyim bilmiyorum. Çekim izni var mı? Ben çok fazla da rahatsız etmek istemiyorum insanları. Ama burada ayakkabı falan ayakkabıyla giremiyorsun yani anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi ayakkabımı da çıkarmak istemiyorum. Sadece içeride bir tane şey var. Bu da heykeli var. İnsanlar burada dualarını ediyorlar. Ondan sonra işte biraz para bırakıyorlar ve dileklerini diliyorlar. Tütsülerini yakıyorlar. Ondan sonra devam ediyorlar. Yani ne diyeyim? Kabul oluyor. İnşallah kabul oluyordur.
Çok da fazla detaya inmemek gerek. Ama şöyle bir şey var yani oraya hani biraz önce ayakkabılarını çıkarıp girmişler ama adamın biri oradan indi, başka bir yere yürüyerek gitti yani. Yani tuhaf, enteresan. Yani belki de hani çok fazla yorum yapmak istemiyorum yani. Sadece anın tadını çıkarmak istiyorum. Bilgili de değilim burası hakkında. O yüzden sadece anın tadını çıkarmak istiyorum. Size etrafı göstermek istiyorum. Bu kadar. Yapacağım başka da bir şey yok. Keşke daha önce gelip gezip görseymişsin diyorum. Sadece başka bir şey demiyorum. Burada yine bir abimiz dua ediyor. Kafasını galiba şeye boyamış. Evet. Evet, kafasındaki saç değil bu arada arkadaşlar. Kafasındaki saç değil bu arada. Onu bir şeye boyamışlar. Yani kafasını bir renge boyamış ve öyle dua ediyor. Burada Çinli abilerin fotoğraf falan çekiliyor. Bakalım. Yani bence güzel. Gayet güzel. <clears throat> Aynen. Bak dediğim gibi. Ben bu tarafından geçmemiştim. Diğer taraftan dolaşmıştım. Hay. Avının peşinde şu an. Av kovalıyor. İnşallah beni kovalamazsın kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar, insanlar burada ayakkabılarını çıkartıyorlar. Oraya çıkıyorlar, dualarını ediyorlar, tütsülerini yakıyorlar. İşte belli bir miktar parayı bırakıyorlar. Ondan sonra tekrar gezmeye devam ediyorlar. Ve hani şu Hindistanlılar alnlarına kırmızı bir şey, boya gibi bir şey sürüyorlar. Onu da aşağı tarafta yapıyorlar galiba. Ondan sonra buraya çıkıyorlar. Bildiğim bu kadar. Başka bir şey bilmiyorum. Yani değer mi? Bence değer. Neyse ben videoyu sonlandırayım. Tekrardan aşağı inerken devam ederim. Evet abi, dönüş yoluna geçtim. İlk yerden, yukarıdaki yerden indim. Şimdi ortadayım. Şimdi dönüş yoluna geçtim. Bakalım. Aşağı bir ineyim. Aşağıda da gezecek yerler varmış. Önce oraları falan bir gezeyim. Ondan sonrasına bakarız. İnsanlar burada fotoğraf çekiniyor. Ama manzarası gerçekten mükemmel. Şimdi göstereceğim manzarayı. Bir bakalım. Nereden iniyorlar? Buradan çıkıyorlar. Şu diğer taraftan iniyorlar. Bak şimdi. İnsanlar o kadar saygılı ki. Tabii ben bilmediğim için tekrar geri döneceğim şimdi şuradan. Çıkacağım abi. Şimdi buradan çıkacağım şuradan. Sadece şuradan çıkış yapmışlar. Tuhaf. Hani yukarı aşağıdan gelen insanlarla yukarıdakiler çarpışmasın diye böyle bir yöntem şey yapmışlar ama güzel olmuş. Hoşuma gitti, beğendim. Bak buraya da kocaman yazmış. Kelevor exit diye. Tabi Aksaraylı cahil nereden bilsin? İlk defa geliyoruz. Nereden bilek? Görmedik ki. Evet, şimdi dönüş yolundayım abi. Dediklerine göre 272 basamak bence var abi burada. Gerçekten yani zorlayıcı bir basamağı var. Yaşlılar tutuna tutuna çıkıyorlar. Görmeye değer miydi? Bence görmeye değerdi.
Bence değerdi yani. Güzel bir deneyim oldu benim için. Yani en azından merakım gitmiş oldu burası hakkında. Yani beklediğim gibi ya. İnsanlar dura dura çıkıyorlar abi. Tabii ben asker olduğum için eskiden esker olduğum için alışkınım yürümeye. O yüzden baba pat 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 bastı çıktı. Şimdi pat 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 basa basa da inecek. Önemli değil. Yorulmuyorum. Gezmeye, keşfetmeye devam. Yavaş yavaş dehliyoruz abi. Hemen dayım bu tarafa atladı. Bence yakalayacak. Abi süper ya. Hayvanlar falan. Tırmanıyorlar ha. İyi tırmanıyorlar hem de. Aynı benim gibi. Abi insanlar şey gelmiş buraya. Önlemli gelmişler. Ellerinde pervane falan var. Bu rüzgar şey üfleyen. Onlarla falan gelmişler. Magnetin bir tanesi 8 Malezya ringitiymiş. Yani o da 80 TL'ye falan tekabül ediyor. Gerek yok abi ya. Bence gerek yok. Gereksiz. Abi her tarafta maymunlar dolaşıyor. İnşallah birinin üstüne basıp öldürmem. Ya da onlar benim üstüme atlamaz.